Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmamıştır? Senelerdir ortak iş yaptığım arkadaşımı sever. Arkadaşımı güvenirim. Gördüğümüz üzere ikinci cümlede eksiklik vardır. Ona güvenirim şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Ona sözcüğü ikinci cümlenin yer tamlayıcısı olur. Dolayısıyla cümlede yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Kışla beraber soğuklar da geldi kapıya dayandı cümlesinde anlatım bozukluğu bulunmamaktadır. Annesinin çabalarına rağmen yemek yapmasını öğrenemedi. Burada yapmasını sözcüğünde ek fazlalığı vardır. Yemek yapmayı öğrenemedi şeklinde bu yanlışlığı giderebiliriz. Dolayısıyla üçüncü cümlede anlatım bozukluğu vardır. Uzun zamandır özel ve devlet okullarının kalitesi hakkında tartışmalar sürüyor. Özel okullarının değil, özel okullar ve devlet okullarının şeklinde olacaktır. Özel tamlayanının tamlananı eksiktir. Dolayısıyla cümlede tamlama yanlışlığı vardır. Bu da anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Gördüğümüz üzere ikinci cümlede anlatım bozukluğu yapılmamıştır. Cevabımız B'dir. Verilen eşleştirmelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Aydın'a giderken arabayı ya ben kullan ya sen kullan. Gördüğümüz üzere yüklem eksikliği bulunmaktadır. Ya ben kullanayım ya sen kullan şeklinde düzeltebiliriz. Yüklem eksikliği. Konuşulanları pür dikkat dinliyor, konuşulanları katılıyorum şeklinde anlamlı olmamaktadır. Konuşulanlara katılıyorum şeklinde bu yanlışı düzeltebiliriz. Konuşanlara sözcüğü ikinci cümlenin yer tamlayıcısı olur. Dolayısıyla cümlede yer tamlayıcısı eksikliği vardır. Boş bırakılan yerlere yüklem eksikliği ve yer tamlayıcısı eksikliği getirilmelidir. Cevabımız B'dir. Bir gün öğretmenin bir işi çıktı ve şehre gitti cümlesindeki anlatım bozukluğunun özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Bir gün öğretmenin bir işi çıktı ve öğretmenin şehre gitti şeklinde anlamlı olmamaktadır. Yani ikinci cümlenin öznesi eksiktir. Dolayısıyla o şehre gitti ya da öğretmen şehre gitti şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Dolayısıyla cümlede özne eksikliği vardır diyebiliriz.
İzmir'e bu yoldan gidilirse bir saat erken orada olursun. Cümlede çatı uyumsuzluğu vardır. Gidilirse denilmiş, edilgen olursun denilmiş. İkinci tekil şahsla yani etken bir yapı olarak çekimlenmiş. Dolayısıyla etken edilgen konusunda çatı uyuşmazlığı vardır. Özne eksikliği yoktur. Apartmanı temizleyecek kişi bulunup apartmanı temizledi. Burada yine apartmanı temizleyecek kişi bulundu ve apartman temizlendi şeklinde olmalıydı. Çatı uyumsuzluğu vardır. Özne eksikliği yoktur. Büyükler de hata yaptığında özür dilemesini bilmeliler. Bu cümlede yine özne eksikliği bulunmamaktadır. Herkes programdan sonra yanıma geldi. Herkes bırakıp gitmedi. Burada herkes öznesi ikinci cümleye uygun düşmemektedir. Hiç kimse ya da kimse bırakıp gitmedi şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Bu cümlede özne eksikliği vardır. Cevabımız C'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Masanın üstünde bir bardak su ve ısıtılmış ekmekler tabağa doğranmıştı. Bir bardak su tabağa doğranmaz. Dolayısıyla burada yüklem eksikliği bulunmaktadır. Masanın üstünde bir bardak su vardı ve ısıtılmış ekmekler tabağa doğranmıştı şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Cümlede yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Adam çocuğun yapması gerekenleri birkaç kere söyledi cümlesinde anlatım bozukluğu yoktur. Hanife teyzem mutfağa yönelir yönelmez ben de doğru içeri kaçtım cümlesinde anlatım bozukluğu bulunmamaktadır. Çocuk bir şeyler söylemek istediyse de söyleyemedi cümlesinde de anlatım bozukluğu yer almamaktadır. Toplumsal ve memleket sorunları hakkında uzun süre konuştuk cümlesinde toplumsal sorunları ifadesi anlamlı olmamaktadır. Dolayısıyla toplumsal sorunlar ve memleket sorunları şeklinde bu yanlışlığı giderebiliriz. Toplumsal tamlayanının tamlananı eksiktir. Dolayısıyla cümlede tamlama yanlışlığı vardır. Cevabımız A'dır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Çocuk uyuyamadığını söyleyerek annesinin yanına sokuldu cümlesinde anlatım bozukluğu yoktur. Bir yaz günü gecesinde bilmediği bir zamanın içindeydi cümlesinde anlatım bozukluğu bulunmamaktadır. Işıl ışıl yanan yıldızlar adamın tepesinde dönüyordu cümlesinde de anlatım bozukluğu yer almamaktadır. Yıldızların aydınlığı yükseklerde, erişilemeyecek kadar yükseklerde kalmışlardı. Burada Yıldızların aydınlığı çoğuldur. Dolayısıyla kalmışlardı değil, kalmıştı şeklinde olmalıdır. Cümlede tekillik çoğulluk bakımından özne yüklem uyuşmazlığı vardır. Bu nedenle doğru cevabımız D'dir. Numaralanmış cümlelerde yapılan anlatım bozuklukları ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yer tamlayıcısı eksikliği vardır. Hissettiğin duygular bir heves ve geçici olduğunu unutmamalısın. Bildiğimiz gibi heves zaten geçici olur. Dolayısıyla burada hevesi veya geçiciyi silmeliyiz. Aynı zamanda duygular değil duyguların, hissettiğin duyguların bir heves olduğunu unutmamalısın ya da hissettiğin duyguların geçici olduğunu unutmamalısın şeklinde cümleyi düzeltebiliriz. Dolayısıyla bu cümlede yer tamlayıcısı eksikliği yoktur. Üniversitede 4 sene boyunca doğa ve toplumsal olayları inceledik. Doğa olayları inceledik şeklinde anlamlı olmamaktadır. Dolayısıyla doğa olaylarını ve toplumsal olayları şeklinde düzeltebiliriz. Burada tamlanan eksikliği vardır. Bu nedenle ikinci cümlede tamlama yanlışlığı yapılmıştır diyebiliriz. Üçüncü cümlede nesne eksikliği vardır. Yardımlarınızdan dolayı size teşekkür etmek ve size kutlamak istiyorum. Gördüğümüz üzere size sözcüğü ikinci cümleye anlamlı olmamaktadır. Dolayısıyla sizi kutlamak istiyor şeklinde düzeltebiliriz. Sizi sözcüğü ikinci cümlenin nesnesi olur. Dördüncü cümlede fiilimsi eksikliği vardır. Ben kravat ve ceket giymeyi sevmiyorum. Kravat giyilmez. Dolayısıyla kravat takmayı ve ceket giymeyi şeklinde düzeltmeliyiz. Burada takmayı sözcüğü fiilimsidir. Bu nedenle dördüncü cümlede fiilimsi eksikliği vardır. Cevabımız A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Yaşadıklarını herkese bir bir anlattı ve ağlamaya başladı cümlesinde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur. Sivas'a gitmiş ama 2 hafta sonra dönecekmiş. Burada oradan, Sivas'tan ifadesi eksiktir. Çünkü Sivas'a gitmiş ama Sivas'a 2 hafta sonra dönecekmiş değil, oradan 2 hafta sonra dönecekmiş şeklinde olmalıdır. Cümlede yer tamlayıcısı eksikliği vardır fakat nesne eksikliği yoktur. Annesine uzun süre sarıldı çünkü annesine çok özlemişti değil, onu çok özlemişti şeklinde olmalıdır. Cümlede nesne eksikliği vardır. Bu roman insanın hayal gücünü çok zorluyor cümlesinde nesne eksikliği bulunmamaktadır. Gördüğümüz üzere C seçeneğinde nesne eksikliği vardır. Cevabımız C'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Gerekirse babamdan kalan tüm serveti memnuniyetle başkalarına bağış yaparım.
Burada yaparım ifadesi fazladır. Bağışlarım dememiz yeterlidir. Gerekirse sözcüğü cümleden çıkarılarak bu eksiklik giderilemez. Başkalarına sözcüğü yerine tanıdıklara sözcüğü getirilerek yine bu eksiklik giderilemez. Serveti yerine mal varlığı getirilirse yine anlatım bozukluğu giderilmiş olmaz. Bağış yaparım sözü bağışlarım şeklinde değiştirilerek bu eksiklik giderilebilir. Cevabımız C'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Gezmesini, yemesini ve hayatın tadını çıkarmasını gayet iyi bilen bir kişiydi. Burada çıkarmasını sözcüğünde ek yanlışlığı vardır. Hayatın tadını çıkarmayı gayet iyi bilen bir kişiydi şeklinde düzeltilmelidir. Dolayısıyla cümlede yanlış ek kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Toplantıdan çıkan herkes kapının önünde çay içiyor cümlesinde özne yüklem uyumsuzluğu yoktur. Amcamlar gelecek hafta Antalya'dan bir ev alacaklar. Özne kişiler olduğu zaman yüklem çoğul olabilir. Özne insan dışındaki varlıklar olarak çoğul bulunursa yüklem tekil olur. Dolayısıyla burada kullanım doğrudur, yanlışlık yoktur. Kızın annesi ve babası çocuklarıyla gurur duyuyordu. Bu cümlede de özne yüklem uyumsuzluğu bulunmamaktadır. Mağazanın içindeki bütün elbiseler yarın gün boyu düzenlenecekler. Mağazanın içindeki bütün elbiseler çoğul olarak öznedir ve insan dışındaki varlıktır. Dolayısıyla yüklem tekil olmalıdır. Tekillik çoğulluk bakımından özne yüklem uyumsuzluğu vardır. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Akıllı çocukları çok sever, akıllı çocukları vakit geçirmekten çok hoşlanırdı. Gördüğümüz üzere akıllı çocukları ifadesi ikinci cümleye anlamlı olmamaktadır. Dolayısıyla onlarla vakit geçirmekten çok hoşlanırdı şeklinde bu anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Onlarla ifadesi ikinci cümlenin zarf tamlayıcısı olur. Dolayısıyla cümlede zarf tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız A'dır.